Sen, sen hiç sevdin mi? Senin olmayacak birini. Güzel yarım, bugün de dün olduğu gibi aklımdasın, saklımdasın. Ve bunu iyi bil, yüreğimin en derin yerindesin. Buram buram hasretin kokuyor her bir yanımda. Özlemin ağır geliyor bedenime. Canımı yakıyor nicedir. Seni çok özledim güzel yarım. Dostum, sen hiç sevdin mi asla senin olmayacak birini? Sen, sen hiç görmediğin birinin gözlerini her gün, her saat anımsadın mı? Hiç tanımadığın elleri aradın mı? Hiç koklamadığın, hiç koklamadığın tenin kokusunu bu kadar yürekten hissettin mi? Hep o kokuyu bir gün içine çekeceğini hayal ettin mi? Bütün imkansızlar içinde umut edebildin mi? Dostum, sen hiç sevdin mi? Sen hiç sevdin mi asla senin olmayacak birini? Tüm yüreğinle istedin mi? Asla olmayacağını bile bile umut ettin mi hiç? Yalvardın mı Allah'a bir tatlı sözüyle? Bir tatlı sözüyle yüzünde güller açtı mı? En basit sözcüklerle bile sadece onun dudaklarından, onun dudaklarından anlam buldu mu? Sesini duyunca, sesini duyunca gözlerindeki ışığı kilometrelerce uzaktan bile fark etti mi? Sesini duyunca gözlerindeki ışığı kilometrelerce uzaktan bile fark etti mi dostum?